İnsanın hayatında en derin bağ, Allah ile kurduğu bağdır. Bu bağ yalnızca ibadetlerle değil, düşünceyle, hissiyatla ve gönülden gelen bir sevgiyle inşa edilir. İnsan günün sonunda uyumadan önce neyle meşgul olursa, kalbine de onu yerleştirir. İşte bu yüzden uyumadan önce Allah'ın mesajıyla, yani Kur'an'ın sözleriyle, dualarla ve içten bir zikirle kalbini dolduran birinin hayatı bambaşka olur. Düşünün, çoğu insan uyumadan önce eline telefonunu alır, sosyal medyada dolaşır, günün stresini öylece kapatmaya çalışır. Ama Allah'ı seven bir kul yatağa girmeden önce Rabbini anar. Bu yalnızca dini bir ritüel değil, aynı zamanda insanın kalbini sakinleştiren, ruhunu huzura kavuşturan bir alışkanlıktır. Çünkü Allah'ın mesajıyla uykuya giren kişi, sabaha yalnızca dinlenmiş değil, aynı zamanda gönül ferahlığıyla uyanır. Psikoloji açısından bakıldığında da bu davranışın büyük bir karşılığı vardır. Araştırmalar, uyumadan önce olumlu düşüncelerle zihni dolduran insanların daha kaliteli uykuya sahip olduklarını gösteriyor. İnsanın zihni günün son anında neyle uğraşıyorsa, bilinçaltı gece boyunca onu işler. Kur'an'dan bir ayet, kısa bir dua ya da Allah'a yönelen bir şükür, zihni en temiz haliyle huzura yönlendirir. Tasavvuf geleneğinde de günü Allah ile kapatmak, kalbin eğitiminin en önemli adımlarından biri kabul edilir. İbn Arabi ve Mevlana gibi büyükler, geceyi Allah'ın adıyla bitiren kişinin rüyalarının bile farklı bir anlam taşıdığını söylerler. Çünkü o kişi uykusunu bile bir ibadete dönüştürür. Unutmayın, sevgi gerçekse o sevgiyi günlük hayatın en sıradan anlarında bile göstermek gerekir. Uyumadan önce Allah'ın mesajını kalbine taşımak, ben seni sadece namazda değil, her an seviyorum demektir. Bu alışkanlık küçük bir adım gibi görünse de hayatı kökten değiştirir. Çünkü Allah sevgisiyle uyuyan bir kalp, korkularını, kaygılarını ve boşluklarını onun huzuruna teslim eder. Bu videoda Allah'ı gerçekten seven bir insanın gününü nasıl onun mesajıyla kapatabileceğini konuşacağız. Eğer siz de hayatınızda gerçek bir değişim istiyorsanız, işe uyumadan önce Allah'ı hatırlamakla başlayın. Çünkü kalp geceyi nasıl geçirirse gündüzü de öyle yaşar. Geceyi nasıl karşıladığımız aslında günümüzün nasıl geçeceğini de belirler. İnsanın uykuya dalmadan önceki niyeti, kalbin yönünü ve ruhun huzurunu şekillendirir. Eğer bir insan geceyi yalnızca yorgunlukla kapatırsa, zihni de dağınık ve huzursuz olur. Ama geceyi Allah'a yönelerek içten bir niyetle kapatan kişi, sabaha bambaşka bir güçle uyanır.
Basit bir örnek düşünelim. Biri yatağa girmeden önce yarınki işleri, ödemeleri ya da sıkıntıları düşünerek uyur. Diğeri ise "Allah'ım, bu geceyi sana emanet ediyorum" diyerek gözlerini kapatır. İkisi aynı uykuyu uyur ama uyandıklarında ruh halleri tamamen farklı olur. Çünkü niyet geceyi şekillendiren en büyük güçtür. Psikolojik açıdan da niyetin bu gücü açıkça görülür. Araştırmalar, uyumadan önce pozitif bir düşünceyle zihnini hazırlayan kişilerin hem daha derin uykuya sahip olduklarını hem de sabah daha dingin uyandıklarını gösteriyor. Niyet, zihni programlayan bir düğme gibidir. Allah'a yönelmiş bir niyet, ruhu güvene, huzura ve teslimiyete taşır. Tasavvuf ehli, geceye hazırlığı bir ibadet olarak görür. Büyük mutasavvıflar uyumadan önce tevbe, şükür ve teslimiyet niyetini kalpte canlı tutmayı öğütler. Çünkü bu niyet geceyi bir uyku olmaktan çıkarıp Allah'a yaklaşmanın bir vesilesi haline getirir. İbn Arabi niyeti kalbin pusulası olarak tanımlar. Pusula hangi yöne çevrilirse ruh da o yöne yol alır. Bir başka örnek. Gün boyunca hata yapan biri gece uyumadan önce "Allah'ım, bugün eksiklerim oldu, beni affet" diye içten bir dua eder. Belki sözlü bir dua bile değildir. Sadece kalpten geçen bir niyettir. Ama bu kişinin geceyi huzurla kapatmasına ve sabaha umutla başlamasına vesile olur. Niyet aynı zamanda sevginin göstergesidir. Allah'ı gerçekten seven bir insan günün sonunda ona yönelmeden rahat edemez. Çünkü o sevgi geceyi de gündüzü de kuşatır. Allah sevgisiyle uyumak aslında kalbin onunla konuşmaya devam etmesidir. Toplumda çoğu insan geceyi yalnızca dinlenmek için bir araç olarak görür. Ama inanan bir kalp için gece Allah'a yönelmenin en derin fırsatıdır. Yatak yalnızca bedenin dinlendiği yer değil, kalbin teslim olduğu bir mekandır. Sonuç olarak kalbin geceye hazırlanışı niyetle başlar. Eğer niyet Allah'a yönelmişse o gece sıradan bir uyku değil, ruhun huzura teslimiyeti olur. Niyet basit gibi görünse de hayatı değiştiren bir güce sahiptir. Çünkü geceyi nasıl kapatırsak sabahı da öyle açarız. Kur'an, Allah'ın insanlara gönderdiği en büyük mesajdır. Onun ayetleri yalnızca okunmak için değil, ruhu beslemek, kalbi sakinleştirmek ve insanı Allah'a yakınlaştırmak için vardır. Gece uyumadan önce birkaç ayet okumak ya da dinlemek, insanın hem ruhunu hem de zihnini huzura kavuşturur. Çünkü Kur'an, kalbin en derin yaralarına şifa olacak bir kelamdır. Basit bir örnek verelim. Gün boyunca yoğun stres yaşayan biri uyumadan önce sadece birkaç dakika Kur'an dinler. Özellikle Yasin Suresi, Ayet el Kürsi veya kısa sureler.
Kalbin ritmi yavaşlar, zihin sakinleşir ve insan Allah'ın huzurunda olduğunun farkına varır. Aynı kişi sosyal medyayla oyalanarak uyuduğunda ise zihni dağınık, kalbi huzursuz olur. İşte bu fark, Kur'an'ın ruhsal etkisinin ne kadar güçlü olduğunu gösterir. Psikolojik açıdan da bu durum destekleniyor. Araştırmalar, Kur'an tilavetini dinleyen kişilerin beyin dalgalarının sakinleştiğini, stres hormonlarının azaldığını ve uyku kalitesinin arttığını ortaya koymuştur. Yani bu sadece manevi bir gerçek değil, aynı zamanda bilimsel olarak da kanıtlanmış bir faydadır. Kur'an'la uyuyan bir kalp hem ruhsal hem de fiziksel olarak yenilenir. Tasavvuf geleneğinde Kur'an'la uyumak, Allah'ın mesajıyla geceyi kapatmanın en güzel yolu kabul edilir. Mevlana, "Kur'an Allah ile kul arasındaki bir mektuptur," der. Bir insan uyumadan önce Allah'ın mektubunu okuyorsa, aslında Rabbine "Ben seni unutmadan gözlerimi kapatıyorum" demiş olur. Bu sevginin en güçlü göstergesidir. Bir başka örnek. Çocukken annesi ona uyumadan önce kısa dualar ya da sureler okuyan biri bunu hayat boyu hatırlar. Çünkü Kur'an'ın sesi sadece kelimelerden ibaret değildir. Aynı zamanda bir güven, bir merhamet ve bir sevgi hissi taşır. Bu yüzden yetişkin bir insan da geceyi Kur'an'la kapattığında kalbinde aynı güveni hisseder. Kur'an insanın iç dünyasına derin bir aydınlık taşır. Uykudan önce okunan her ayet sanki geceyi karanlıktan koruyan bir ışık gibidir. Bu yüzden Kur'an'la uyuyan insan sabaha kalbinde huzur, zihninde berraklıkla uyanır. Toplumda pek çok kişi uyumadan önce müzik dinler ya da televizyon izler. Oysa Allah'ı seven bir kalp için en güzel melodi Kur'an'ın tilavetidir. Çünkü o ses insana sadece huzur vermez. Aynı zamanda Allah'ın sevgisini ve koruyuculuğunu da hatırlatır. Sonuç olarak Kur'an'la uyumak, Allah'ın mesajıyla geceyi mühürlemektir. Bu alışkanlık küçük gibi görünür ama hayatı kökten değiştirir. Çünkü Kur'an sadece gündüz yol gösterici değil, gecenin en karanlık anında bile kalbe ışık taşıyan bir rehberdir. Geceyi duayla kapatmak, kalbin tüm gün yaşadıklarını Allah'a teslim etmesi demektir. Dua yalnızca bir istek değil, aynı zamanda içini dökmek, kalbini boşaltmak ve ruhunu hafifletmektir. İnsan dua ettiğinde gün boyunca taşıdığı yükleri Rabbine bırakır. Bu yüzden duayla uyuyan bir insan sadece bedenen değil, ruhen de dinlenir. Basit bir örnek verelim. Gün boyunca hata yapan, kırgınlık yaşayan ya da stres altında kalan biri uyumadan önce dua ettiğinde içtenlikle şunu söyler: "Allah'ım, bugün eksiklerim oldu. Beni affet."
Bu basit cümle bile insanın kalbinden yükleri indirir. Çünkü dua ruhun en doğal terapisi gibidir. Ertesi sabah o kişi pişmanlıkla değil, umutla uyanır. Psikolojik açıdan bakıldığında dua, beynin huzur merkezlerini harekete geçirir. Araştırmalar, dua eden kişilerin daha düşük kaygı seviyelerine sahip olduğunu, uykuya daha kolay daldığını ve sabahları daha dingin uyandığını ortaya koyuyor. Yani dua sadece manevi değil, aynı zamanda zihinsel ve bedensel bir şifa aracıdır. Tasavvufta ise dua, kul ile Allah arasındaki en samimi köprü kabul edilir. Büyük mutasavvıflar gece duasının özel bir yeri olduğunu vurgular. Çünkü gece insanın en savunmasız ve en sessiz olduğu andır. O anda edilen dua kalpten doğrudan Allah'a yükselir. İbn Arabi, gece duası ruhun sabahına ışık taşır diyerek bu sırrı dile getirir. Bir başka örnek. Çocukken uyumadan önce kısa dualar eden biri, yetişkin olduğunda da bu alışkanlığı sürdürürse hayatının her alanında daha huzurlu olduğunu fark eder. Çünkü dua sadece dilin değil, kalbin de alışkanlığıdır. Kalp Allah'la konuşmaya alıştığında hayatın yükleri daha hafif gelir. Dua aynı zamanda Allah'a sevgiyi göstermenin bir yoludur. İnsan sevdiğini sık sık anmak ister. Uyumadan önce yapılan dua da bu sevgiyi gösterir. Allah'ı gerçekten seven bir kalp geceyi onu anmadan kapatamaz. Çünkü o sevgi gündüzün değil, gecenin de yol arkadaşıdır. Toplumda birçok insan geceyi televizyon ya da telefonla kapatır. Ama Allah'ı seven bir kul dua ile kapatmayı seçer. İşte bu küçük seçim büyük bir fark yaratır. Çünkü dua ile uyuyan kişi geceyi huzurla, sabahı ise umutla açar. Sonuç olarak dua ile kapanan bir gün, kalbin en derin huzuruna açılan bir kapıdır. Dua, ruhun yükünü hafifletir, kalbi arındırır ve Allah sevgisini canlı tutar. Bu yüzden geceyi duayla kapatan insan sabaha daha güçlü bir iman ve daha dingin bir kalple uyanır. Geceyi zikir ve şükürle kapatmak insanın kalbini en hafif ve en huzurlu hale getirir. Çünkü zikir, Allah'ı anmak, şükür ise onun verdiği nimetleri fark etmek demektir. Bir insan uyumadan önce kalbini bu iki şeyle meşgul ettiğinde günün ağırlıkları bir anda hafifler. Böylece uyku yalnızca bedenin değil, ruhun da dinlendiği bir hale dönüşür. Basit bir örnek düşünelim. Gün boyunca türlü sıkıntılarla uğraşan biri yatağa girmeden önce elhamdülillah diyerek Allah'a şükreder. Belki sorunları hala vardır ama kalbi şunu hisseder: Her şeye rağmen bana verilen nimetler var.
İşte bu farkındalık kalbin yükünü hafifletir. Çünkü şükür kaygıyı değil, huzuru büyütür. Psikolojik açıdan da şükrün etkisi büyüktür. Yapılan bilimsel araştırmalar şükür alışkanlığı olan insanların daha az depresyona girdiklerini, daha iyi uyuduklarını ve hayattan daha çok tat aldıklarını gösteriyor. Yani şükür yalnızca dini bir görev değil, aynı zamanda ruh sağlığını koruyan bir ilaç gibidir. Zikir de kalbin huzur kaynağıdır. Allah'ı anmak, insanın yalnız olmadığını hatırlatır. Kur'an'da da kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Ra'd 28 bu gerçeği dile getirir. Bir insan geceyi Allah'ın adını söyleyerek kapattığında kalbi derin bir güven duygusuyla dolar. O güven sabaha kadar kalbin sığınağı olur. Bir başka örnek. Uyumadan önce Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber diyerek kısa bir tesbihat yapan kişi ruhunu dinginliğe hazırlar. Bu birkaç dakika süren küçük bir alışkanlıktır ama etkisi tüm geceye yayılır. İnsan o anda hayatının aslında Allah'ın rahmetine emanet olduğunu hisseder. Tasavvuf geleneğinde zikir ve şükür, kulun geceyi boş geçirmemesinin en güzel yolu olarak kabul edilir. Mevlana, Allah'ı anmadan uyursan kalbin uykuda kalır ama onu anarak uyursan ruhun uyanık olur, der. Bu söz zikrin geceye kattığı derinliği çok güzel anlatır. Zikir ve şükürle uyuyan insan yalnızca bugünün yüklerini değil, yarının kaygılarını da hafifletir. Çünkü Allah'a teslim olan kalp, ben yalnız değilim, o benimle duygusuyla güven bulur. Bu duygu en büyük huzurun kaynağıdır. Sonuç olarak zikir ve şükür geceyi bir huzur yolculuğuna dönüştürür. Allah'ı anarak ve nimetlere şükrederek uyuyan insan sabaha hafiflemiş, yenilenmiş ve ruhen daha güçlü bir şekilde uyanır. İşte gerçek huzur bu teslimiyette saklıdır. Tasavvuf geleneğinde gece Allah'a yaklaşmanın en özel zamanlarından biri kabul edilir. Çünkü gece sessizdir, kalabalıktan ve dikkat dağıtıcı şeylerden uzaktır. Bu yüzden mutasavvıflar geceyi Allah'ı anarak geçirenlerin gündüzü daha güçlü yaşadıklarını söylerler. Uyumadan önce Allah'ı hatırlamak, geceyi sıradan bir uyku olmaktan çıkarıp ruhun bir yolculuğuna dönüştürür. Basit bir örnek verelim. Gündüz çok yorulmuş bir insan, yatağa uzandığında yalnızca bedenini dinlendirmek ister. Ama tasavvuf yolunda olan bir derviş, yatağa girmeden önce kısa bir zikir yapar, birkaç ayet okur ya da içtenlikle dua eder. Böylece sadece bedenini değil, ruhunu da dinlenmeye hazırlar. Bu küçük fark, uykunun kalitesini de hayatın anlamını da değiştirir. İbn Arabi'ye göre gece insanın Rabbine en yakın olduğu zamandır. Çünkü gündüz insanın dikkati dağılır. Ama gece kalbin en sessiz olduğu andır.
Bu yüzden geceyi Allah'ın mesajıyla kapatmak, kulun sevgisinin gerçekliğini gösterir. İnsan sevdiğini en sakin anlarında hatırlıyorsa, o sevgi gerçek bir sevgidir. Psikolojik açıdan da gece yapılan manevi pratiklerin kalıcı etkileri vardır. Uykuya dalmadan önce edilen dua ya da okunan ayetler bilinçaltında derin bir iz bırakır. Beyin gece boyunca bu son düşünceyi işler. İşte bu yüzden tasavvufta geceyi Allah ile mühürlemek öğütlenmiştir. Bir başka örnek. Mevlana geceyi sevgiliye yazılan bir mektuba benzetir. Gündüz insan koşuşturma içinde unutur. Ama gece kalemi eline alır ve kalbini döker. Uyumadan önce edilen dualar ve zikirler işte böyle bir mektup gibidir. İnsan Allah'a kalbinden yazdığı bu mektupla uyur ve sabaha huzurla uyanır. Gece ibadetleri sadece farz olan namazla sınırlı değildir. Birkaç dakika süren içten bir şükür, bir ayet ya da bir tesbih bile kalbin uyanıklığını sağlar. Bu yüzden tasavvuf ehli geceyi ibadetle süslemeyi ruh için yiyecek olarak tanımlar. Beden gıdasız yaşayamaz, ruh da Allah'ı hatırlamadan varlığını sürdüremez. Toplumda pek çok insan geceyi televizyon, telefon ya da yorgunlukla kapatır. Ama tasavvuf yolundaki kişi geceyi Allah'ı anarak bitirir. Çünkü bilir ki geceyi Allah ile kapatan kalp sabahı da huzurla açar. Bu fark hayatın kalitesini kökten değiştirir. Sonuç olarak tasavvufta gece Allah'a yakınlaşmanın sırrıdır. Uyumadan önce Allah'ı anmak insanın sevgisinin göstergesidir. Bu alışkanlığı kazanan kişi her sabaha daha huzurlu, daha güçlü ve daha imanlı bir kalple uyanır. Allah sevgisi sadece gündüz ibadetlerinde değil, geceyi nasıl kapattığında da kendini gösterir. Gerçek sevgi insanı hayatın her alanında yönlendirir. Eğer bir kul Allah'ı gerçekten seviyorsa, uyumadan önce kalbini ona çevirir. Çünkü geceyi Allah'la bitirmek, ona olan sevginin en samimi kanıtıdır. Basit bir örnek verelim. İki insan düşünün. Biri geceyi sosyal medyada vakit geçirerek kapatıyor. Diğeri ise kısa bir dua, bir ayet ya da bir şükürle. İkisi de uyuyor ama uyandıklarında ruh halleri bambaşkadır. Biri hala huzursuz ve dağınıkken, diğeri dingin, güven dolu ve sabaha daha güçlü bir şekilde uyanır. Bu fark, Allah sevgisini geceye taşımanın ne kadar dönüştürücü olduğunu gösterir. Psikolojik açıdan da bu alışkanlığın gücü büyüktür. Uyumadan önce Allah'a yönelen kişi, bilinçaltına teslimiyet ve güven hissi bırakır. Bu da kaygıyı azaltır, uyku kalitesini arttırır ve kişinin sabaha umutla uyanmasını sağlar.
Kalp gece boyunca Allah sevgisiyle dolu olduğunda gündüzün zorlukları daha kolay aşılır. Tasavvuf geleneğinde sevgi hatırlamaktır denir. Bir insan sevdiğini sürekli anıyorsa sevgisi gerçektir. Allah sevgisi de böyledir. Gerçekten seven kul geceyi onu anmadan kapatamaz. Çünkü o sevgi sadece namazla ya da ibadetle sınırlı değildir. Hayatın en küçük anlarında bile kendini gösterir. Bir başka örnek, bir derviş uyumadan önce Allah'ın adını zikreder, sonra sessizce gözlerini kapatır. Bu alışkanlık onun kalbine öyle bir huzur verir ki, ertesi günün zorluklarına karşı daha dirençli olur. Çünkü Allah sevgisiyle uyuyan kalp hiçbir zorluktan korkmaz. Sevginin gerçek olup olmadığını anlamanın yolu alışkanlıklarda gizlidir. Eğer Allah sevgisi gerçekten kalpte yer etmişse, bu sevgi geceyi bile Allah'a ayırır. Yani kişi, benim için en değerli an bile seninle dercesine uyumadan önce Allah'ı hatırlar. Toplumun çoğu bu küçük ayrıntıyı önemsemez. Ama Allah'ı seven bir kalp için geceyi onun adıyla kapatmak sıradan bir davranış değil, imanının canlı olduğunun işaretidir. Bu küçük alışkanlık zamanla tüm hayatı dönüştürür. Sonuç olarak sevgi gerçekte davranışlarla ölçülür. Allah sevgisi de geceyi onunla kapatmayı gerektirir. Çünkü geceyi Allah'ın mesajıyla bitiren insan, sabaha sadece dinlenmiş değil, aynı zamanda imanla güçlenmiş bir kalple uyanır. İşte hayatı değiştiren gerçek sır budur. Geceyi nasıl kapattığımız, aslında gündüzümüzü de nasıl yaşayacağımızı belirler. Allah sevgisini kalbine taşıyan bir insan için uyumadan önceki birkaç dakika en değerli anlardır. Çünkü o anlarda edilen bir dua, okunan bir ayet ya da zikredilen bir kelime, kalbin gece boyunca huzur bulmasına vesile olur. Bu videoda gördük ki Allah sevgisi yalnızca büyük ibadetlerde değil, küçük alışkanlıklarda da kendini gösterir. Niyetle başlamak, Kur'an'la uyumak, duayla kapanış yapmak, şükür ve zikirle ruhu hafifletmek. Tüm bunlar kalbi Allah'a daha da yakınlaştıran basit ama güçlü adımlardır. Aslında sevginin gerçek olup olmadığını anlamak, geceyi nasıl kapattığımıza bakmakla mümkündür. Unutmayın, Allah'ı gerçekten seven bir kul, geceyi onu anmadan kapatamaz. Çünkü sevgi sadece sözle değil, davranışla gösterilir. Geceyi Allah'ın adıyla kapatan bir kalp, sabaha imanla, huzurla ve güvenle uyanır. İşte bu, hayatı değiştiren gerçek sırdır.
Şimdi sizden küçük bir şey istiyorum. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız yorumlara rasyonel yol yazın. Bu hem sizin de bu yolculuğa katıldığınızı gösterecek hem de birbirimizi daha çok desteklememize vesile olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'ın sevgisi gece de gündüz de kalbinizde daim olsun.